Arkadaşlar başladık şimdi de. Bu parkuru bugün bitireceğiz. He, zaten bitişini gördüm herhalde. %62'sini tamamlamışız. Güzel. Allah. Şu toplular da zor ha. Bir artılı zor, bir de şu toplu. Ha? Toplu da uzak mesafeye atıyor. Ana ölmeden geçti. Bu parkuru bugün bitireceğiz. Ben söyleyeyim. Ana bir tane Among Us'a yetiştim. Allah'ım yine aynı parkur. Allah'ım bunda çok yeniliyorum. Bunda aşağı düşme kritik çok. Anlam ya, hep senin suçun. <laughs> Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım ya. Parkur bugün biter mi hiç bilmiyorum. Allah'ım ya. Ha düştüm. Abi. Ah. Oo. Bunu benim arkadaş geçemez. Ne kadar zor yapmışlar burayı da ya. Değil mi arkadaşlar ya? Allah'ım ya, saçmalık bu. Öyle bir parkur ki bu da. Herhalde geçilmesi imkansız. Oh geçtim. Geride kaldım. Sarı Among Us'un da tipi güzel. Bak şurada sanki oyun yeri var. Şurada bir top, mavi bir top ikide bir sallanıp duruyor. Allah.
Tamam. Tamam. Tamam, daha da kolaymış. Oho, buralar şimdi kolay artık. %74'ünü tamamlamışız. Allah'ım Allah'ım ya. Neyse biz başka bir oyuna girsek arkadaşlar. Bence de başka oyuna girelim. Bu oyun yeter yani. Tamam. Ben bildiğim bir oyun var arkadaşlar. Onu oynayabiliriz. Bakın şu. Meganop Simülatör var. Çok güzel. Hadi açsana ya. Girip tekrar gireceğim, durun. Bazen yapıyor öyle. Tekrar girelim. Abi bu ne ya? Bari diğer oyunu açtı. Ne oynayalım? Arkadaşlar ne oynasak? Ne bak şunu oynayalım bak. Bu güzel arkadaşlar bakın. Kara Panter bana bir de daha çok güçlü geliyor bunda.
Oo, bunlara girmiyor. Neden anlamıyorum ya. Video çekiyoruz şurada. 2 dakikadan beri girdirmedin. Abi hadi ya. Oo. Bu da güzel bakın. Bakın bir de bu vardı bende. Ha tabii ya. Bunu herhalde gör. Yo bakın bu canavar var. Ha bakın bakın. Siz Loki biliyorsunuz mu? Bundan görünmezlik şey çıkıyor. Çok güzel. Bu oyunun adı Super Hero Tycoon yazın. Çıkabilir belki. Eğer Loki şey değilse o zaman Loki yani. Görünmez şey çıkıyor, bir de hızlandırma. Yani herhalde. Hızlandırma pelerini çıkıyor diye hatırlıyorum. Ana bunu yaptım 12 dakikada ben de. Ha. Neyse paramız da olsun. Birbirinden bağırış açalım. Şarkısı da güzel. Oho. Siyah gelmeyin zaten ya. Of. Benim görünmezliğim çıkacak. Sizin evinize gizlice gelebilirim. Oh. Şuradan paramızı alıp <coughs> dropper'ımızı yapalım. Şu duvarları da yapalım. Bence siz de Robux alıp bu şey kostümü alın diyelim. Bu kostüm bayağı güzel. Kostümün adı Uzal. Bilen varsa söylesin, yorumlara yazsın. Paramı görebiliyorum evet.
İyi, biz de başka birine gidip silah çalalım. Ah. Ha bak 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 bak. Hem kapı hem duvar yapmamış. Silah almış bir tane. Allah, kapı yapmadan koşmalıyım. Ana, hızlandırma mıydı? Bir yerlerde patlama gibi bir ses geliyor. Ana. Bak şu Elena, bak. Şu kişi çok fena. Dondurma şeyi var. He bak bundan da çalalım. Kaçalım. Ana bundan da çalalım. Uy. Allah'ım. Şunu Allah'ım. Ne olursun hadi gir. Ha girdim. Al. Al. Wow. Kaçma zamanı. Herkesten de silah çaldık ya. Bakın o parkurun devamını oynayamamış olabilirim ama merak etmeyin yani en azından birkaç yerini oynadık onun. Bu videoyu 16 dakikalık ya da 17 dakikalık yapabilirim. Tamam. Bir var. O para da bayağı dolmuş ya. Heh. Artık bile bileden öleyim isterseniz. Hızlandırma pelerini çıktı. Boş verin silahları. Biz bunlar az önce hani hızlandırma pelerini vardı. Bundan daha hızlı. Çok hızlı bu ya. Tamam. Ben bununla iş yapacağım. <laughs> Tamam. Duvarlar da hazır. İki tane olmuş.
<laughs> Şimdi artık kolayca silah çalacağım. <laughs> Inventory aç. Oku şuraya koy, koş. Ok atmam lazım. Dur ya, yakından vururum ben önce. Heh. Genelde o ikisini ben öldürmüştüm. Neyse gitti. Hadi biz de. Kim vuruyor bana? Abi şuramda tahta kaldı bildiğin. <gasps> Pelerimi çalmış. Sen var ya sana gününü gösteririz. Hani şarkı devam etsin ha. Şarkı da devam etti mi güzel. Bak bu bir de duvarların arkasından vuruyor. Okla onu öldüreceğim. Bu ok da iyi vuruyor. Heh. Bakalım. <laughs> Param kaç?
Ha, vurdum bak. Ay, özür dilerim. Çok özür dilerim. Hadi bay bay. Ya şu kadın da benden ne istiyor ikide bir ya? Değil mi arkadaşlar? Kadın kim ya? Videoyu kapatıyorum, baştan başlayacağız, tamam mı? Bye.